Günümüzde dünyanın en değerli markaları arasında ilk sıraları bilgi teknoloji firmaları alıyor. Örneğin Apple, Amazon ve Google dünyanın en değerli üç markasıdır. Bu markalarsa Amerika Birleşik Devletleri menşelidir ve listenin üst sırasını da yine bu ülkeye ait markalar domine ediyor. İlk ondaysa hiçbir Avrupalı marka yer almıyor. İşte biz de Kablosuz Dergi'nin bu videosunda Avrupa neden teknolojiye yön veremiyor? Avrupa'da neden bir silikon vadisi yok? Sorusuna cevap arayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bize destek vermek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ağır sanayi, petrol ya da gıda sektörü firmalarının önüne geçen bilgi teknoloji firmaları bizlere dünyada nasıl bir süreç yaşandığına dair ipuçları veriyor. Bilgi teknolojisi firmalarının bu denli değerli olması bilginin günümüzde ne kadar önemli olduğunu gösterir. Gücünü sanayiden alan sanayi toplumundan sonra temel üretim ve güç faktörü bilgi oldu ve bilgi toplumu olabilmek büyük bir önem kazandı. İkinci Dünya Savaşı sonrası elektronik alanında gerçekleşen büyük teknolojik atılımlar sayesinde mikroelektronik, bilgisayar ve telekomünikasyon alanlarında çarpıcı gelişmeler yaşandı ve yirminci yüzyılın son otuz yılında internet ortaya çıktı. Böylece bilgi teknolojisi devrimi gerçekleşti ve bilgi toplumuna geçiş yapıldı. Ekonomi ve üretimde bilgi en önemli sermaye haline geldi. Bilgi ve iletişim teknolojilerinde meydana gelen bu değişmeler insan ilişkilerini, iletişimlerini, sosyalleşme süreçlerini ve yaşam biçimlerini de derinden etkiledi. Günümüzde bilgi toplumunun teknolojik ihtiyaçlarına yön veren ülke ise Amerika Birleşik Devletleri'dir. Peki dünyanın pek çok yerinde sömürgesi bulunan ve Amerika'dan daha eski bir tarihi olan Avrupa ülkeleri neden bu alanda Amerika, Japonya ve Çin gibi ülkelerden oldukça geridedir? İşte bu sorunun cevabını daha iyi anlamak için biraz geriye giderek insanlık tarihinde yaşanan önemli gelişim noktalarından biri olan bilgi çağına ve toplumuna değinmek gereklidir. Çünkü sorunun cevabı tam olarak burada yatıyor. İnsanların bilgiye ulaşma ve bilgiyi yönetme araçları hem biçimsel hem de içeriksel olarak zaman içerisinde değişikliğe uğradı. Bu değişim de toplumların kültürel, ekonomik ve sosyal açıdan etkilenmesine ve farklılaşmasına neden oldu. Yazının taş tabletlerden papyrüse aktarılması ortamı hafifleterek düşünce hızını ivmelendirmiştir. Kanadalı ekonomi politikası profesörü Harold Innis'in ifade ettiği gibi yazının kağıtla aktarılması ticaretin gelişmesini kolaylaştırdı ve yazılı hukukla birlikte üstünlük mücadelelerinin önemini ortaya çıkardı. Zaman içerisinde kağıdın yapısının değişmesi ve gelişmesiyle beraber bilginin yayılma hızı artarak maliyeti de ucuzladı. Yaşanan bu değişimler incelendiği zaman bilgi aktarım araçları, farklı bir ifadeyle medya bu değişim sürecinin ana unsuru haline geldi. İletişim araçlarının niteliğinde yaşanan bu gelişmeler, bireysel sonuçlar dışında odak noktası, küresel olguları, kültürü, ekonomiyi, sosyal, hukuki ve iktidar ilişkilerini de etkiledi. Toplumların iletişim sağladıkları araçlar, onların düşünce yapılarını, böylece de toplumsal yapılarını doğrudan ve dolaylı olarak değiştiriyor.
İnsanlığın ilk zamanından bu yana geçirilen değişimler ve dönüşümler, insanların ve oluşturdukları toplumların nedenli değiştiğinin bir göstergesidir. Avcı ve toplayıcı dönemde yavaş yavaş teknik bilginin geliştiği ve sözel iletişim modelinin uygulandığı sınırlı ve zor kabile yaşantılarından, bilginin el yazmalarına ve kağıtlara yazılarak yayıldığı toplumlardan, matbaanın icadıyla kitapların çoğaltılarak bilgilerin yayıldığı, aynı zamanda o toplumsal reformların ve değişimlerin yaşandığı dönemlerden günümüz bilgi çağına kadar süregelen değişimlerin en önemli parçalarından birisi iletişim araçlarıdır. Kitle iletişim araçlarında yaşanmaya başlayan gelişmeler, gazete ve dergi gibi basılı mecraların yayılmasına olanak sağlayarak bu araçların halk üzerinde oluşturduğu güçlü etkilerle de önemli bir hale geldi. Bu sebeple kitle iletişim araçlarının kimi zaman sivil, kimi zamansa siyasal iktidara güç kattığı ve toplumsal olaylara zemin hazırladığını söylemek mümkün. İngiltere'de başlayan ve neredeyse tüm Avrupa ülkelerinin hızlıca uyum sağladığı sanayi devrimiyle beraber buhar gücünden daha farklı enerji kaynaklarına geçilmesi üretimi hızlandırarak serbest piyasa ekonomisine zemin hazırladı. Üretim bandının uygulamaya konmasını içeren üretim sistemi Fordizmle beraber rekabetin hızla artması küreselleşme sürecini hızlandırarak küreselleşmenin sadece ekonomiye değil hayatın her alanına sirayet etmesini sağladı. Fakat bu süreçler yaşanırken Birinci ve İkinci Dünya Savaşları Avrupalı ülkelerin teknolojik gelişmelerine büyük bir darbe vuracaktı. İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında Avrupa'dan, özellikle de Nazi Almanya'sından pek çok bilim insanı kaçarak çoğunlukla Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşmiştir. Nitekim Paperclip Harekatı da İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında Nazi Almanya'sından önemli bilim insanlarının ülke dışına kaçırılma operasyonunun adıdır. Böylece Amerika, roket teknolojisinden havacılık ve uzaya, tıp alanından elektronik alanına pek çok önemli bilim insanlarından faydalanmaya başladı. Bilim, nedensellik ilkesiyle geçmiş çalışmalardan faydalanarak tez, sentez, antitez şeklinde ilerleyen, yöntemi, kuramları, yasaları ve teorileri olan disiplinler bütünüdür. İşte Amerika Birleşik Devletleri, Pennsylvania Üniversitesi'nden John Mauchly, Pascal, Leibniz, Charles Babbage, Alan Turing gibi Avrupalı bilim insanlarının daha önceki çalışmalarını kullanarak bin dokuz yüz kırk altı yılında ENIAC isimli ilk sayısal elektronik bilgisayarı hayata geçirdi. Tam dört yılda tamamlanabilen bu bilgisayar beş yüz bin dolar maliyetinde, otuz ton ağırlığında ve yüz altmış yedi metrekarelik bir alan kaplamaktaydı. Bu gelişme bugün akıllı telefonlarla artık cebimize girmiş olan bilgisayarlar için önemli bir basamaktı. Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz kırk yedi ile bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında Sovyetler Birliği ile girdiği Soğuk Savaş döneminin uluslararası siyasi ve askeri gerginliği Amerika'nın süper güç olma durumunu beraberinde getirdi. Bunun temel nedenleri ise ilk olarak uzay ve havacılık sektöründeki rekabet, ikinci olarak da askeri alanda istihbaratın sağlanması bakımından yaşanan yenilikler ve bilgisayarın gelişimidir.
Amerikan hükümetinin destekleri ve teşvikleriyle bin dokuz yüz kırk sekiz yılında John von Neumann ilk elektronik bilgisayarlardan biri olan elektronik soyut değişken otomatik bilgisayarı ya da bilinen ismiyle kısaca E D V A C'ı üretti. E D V A C'ı sırasıyla bin dokuz yüz elli birde ilk ticari bilgisayar olan UNIVAC, bin dokuz yüz altmışta I B M üç yüz altmış entegre işlemci bilgisayarlar, bin dokuz yüz yetmişte Intel mikroçip teknolojisi izledi ve günümüze kadar bilgisayar teknolojisindeki bu gelişmeler baş döndürücü bir hızla devam etti. Gündelik hayatımızın artık vazgeçilmez bir parçası olan internet aslında oldukça kısa bir geçmişe sahiptir. İnternetin temeli bilgisayar ağlarına dayanıyor. İlk bilgisayar ağı bin dokuz yüz yetmişte Amerika Birleşik Devletleri'nde on beş bilgisayarın birbirine bağlanmasıyla oluşturulan ARPANET, Amerikan Gelişmiş Savunma Araştırmaları Dairesi ağıdır. Bu ağ kurulduktan sonra internetin en önemli bileşenlerinden biri olan e-mail, yani elektronik posta ortaya çıktı. İlk e-mail sistemi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ray Tomlinson tarafından ARPANET için geliştirildi. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş üçe gelindiğinde dosya paylaşımlarını gerçekleştirmek için F T P protokolü geliştirildi. İletişim Kontrol Protokolü ve I P bir Ocak bin dokuz yüz seksen üç tarihinde ARPANET'te kullanılmaya başlandı. ARPANET, Amerikan hükümetinin müdahalesiyle N S F net olarak düzenlendi ve bu ağ bin dokuz yüz doksan dört yılı sonuna kadar yüz on ülke, on bin bilgisayar ağı, üç milyondan fazla bilgisayar ve yirmi beş milyona yakın kullanıcı bağlandı. W W W ve H T M L ile web sayfası kavramının kullanıma girdiği bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş yılları içinde kullanıcı sayısı büyük bir patlama gösterdi ve altmış milyona ulaştı. Evet, bu gelişmeler Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Silikon Vadisi'nde yaşanıyordu. Silikon Vadisi'nin ilk adımları bin sekiz yüz doksan bir yılında Stanford Üniversitesi ile başladı. Kuzey Kaliforniya'daki San Francisco Körfez bölgesinin güneyinde yer alan Silikon Vadisi, dünyanın en büyük iki bin teknoloji şirketine ev sahipliği yapıyor. Kuruluş tarihi net bir günü işaret etmiyor ama bin sekiz yüz doksan bir yılı kuruluş yılı olarak baz alınır. Bir diğer bilgiye göre ise Silikon Vadisi'nin varlığı Stanford Üniversitesi ile başlamaktadır. Bugün burada Apple, Google, Facebook, Microsoft, Amazon, Intel, Oracle, eBay, Netflix ve Tesla başta olmak üzere dünya teknoloji pazarını elinde tutan şirketler yan yana sıralanmış durumda. Peki ya Avrupalı ülkeler nerede? bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bin kişi başına düşen bilgisayar sayısında beş yüz otuz sekiz virgül dokuz adetle Amerika Birleşik Devletleri ilk sırada yer alıyordu. Aynı yıl Avrupa Birliği ülkelerinde ise bu oran ortalama üç yüz civarındaydı. Avrupalı firmalar yenilik uygulaması konusunda Amerikan firmaları kadar başarılı değil. Aradaki bu farkın temel nedenleri şöyle sıralanabilir. Avrupa toplumu Amerika Birleşik Devletleri'ne göre risk alma, girişimcilik, yeni teknolojilere uyum konularında daha az destekleyicidir. Avrupa ürün ve hizmet piyasaları yenilik için baskı ve teşvik unsurlarını kullanamamaktadır. Avrupa, Ar-Ge çalışmalarına az kaynak ayırmaktadır. Avrupa eğitim sistemi kendi vatandaşlarını bilgi iletişim teknolojileriyle donatma konusunda daha az başarılıdır. Avrupa'da girişimciler, yöneticiler ve firmalar üzerindeki vergi yükü daha fazladır.
Özellikle iletişim alanındaki hızlı gelişmeler, bilgisayar teknolojilerinin gelişmesi ve internetin ortaya çıkması ile birlikte daha hızlı ve etkili bir boyuta taşındı. Sanayi devrimini dört nokta sıfıra taşıyan internet altyapısı ve iletişim teknolojileri ile istediğimiz her an belli bir mekana bağlı kalmadan eş zamanlı ya da eş zamansız bağlanabileceğimiz ağlar, insanların elektrik ve su gibi doğal ihtiyaçları haline dönüştü. Aynı zamanda internete erişim imkanı olan hane oranı, hane halkının sahip olduğu cep telefonu, internete bağlanabilen bilgisayar ve diğer cihazların oranı gibi detaylar, bilişim teknolojisi kullanımını tetiklediği düşünülen internet kullanım oranları da giderek artıyor. Teknolojinin gelişmesi ve internetin yaygın kullanılması ile beraber köklü değişimler yaşanmaya başladı. Medya alanında yaşanan bu dönüşümün olgusu olan yeni medya kavramı bilgi toplumunda önemli bir konuma sahiptir. Yeni medya, yeni nesil olarak tanımlayabileceğimiz bilgisayarlaşmış, elektronik, sayısal, ağ üzerinde var olan bir ortamdır. Yeni medya, giyilebilir teknoloji, bloglar, internet siteleri, sosyal medya platformları gibi geniş yelpazedeki uygulamaları kapsıyor. Artık interneti yeni medya olarak tanımlamak mümkündür. Az önce tanımladığımız yeni medya kavramı ve teknolojileri yine Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkmış, Avrupalı ülkelere ithal olarak gelmiştir. Bunda teknoloji politikaları oldukça önem arz ediyor. Teknoloji politikası kavramı ve ilk uygulamaları İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce ve savaş esnasında ortaya çıktı. İlk uygulamaların temelinde askeri stratejik hedefler için bilimsel ve teknolojik faaliyetlerin yönlendirilmesi yatıyordu. Bilim ve teknolojiden kalkınma ve toplumsal refah amacıyla sistematik biçimde yararlanma fikri, savaş sonrasında iktisat alanındaki teorik gelişmelerinde katkısıyla yayıldı. Böylece bilim ve teknoloji, sanayileşme ve iktisat politikalarının yeni bir unsuru haline geldi ve bunu en iyi uygulayan ülkelerin başında Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Ya Avrupa? Evet, Avrupa bu konuda kendisinden daha sonra sanayileşmiş, kendisinden daha sonra yeni teknolojilerle tanışmış olan Japonya ve Çin'in bile oldukça gerisinde kalmıştır. Avrupa, teknoloji politikası ve teknolojik yeteneğini geliştiremedi ve teknolojik gelişim sürecini başarılı bir şekilde yönetemedi. Amerika Birleşik Devletleri, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce tarım ve uzay gibi birkaç önemli istisna dışında zayıf bir teknoloji altyapısına sahipti. İkinci Dünya Savaşı sırasındaysa endüstriyel teknolojik gelişmede hükümetin rolü belirgin hale geldi. Bilim ve teknoloji politikaları tarihinde özel bir yere sahip olan Amerikan Başkanı Roosevelt'in isteği üzerine Bilimsel Araştırma ve Geliştirme Ofisi'nin o zamanki direktörü Doktor Vannevar Bush bir rapor hazırlayıp bin dokuz yüz kırk beş yılında başkana sundu. Bilim, Sonsuz Ufuklar başlıklı bu raporun yayınlanması ile birlikte temel araştırma ve bilimsel eğitimin hükümet tarafından desteklenmesi için ulusal bilim politikaları ve bin dokuz yüz elli bir yılında da Ulusal Bilim Kurumu oluşturuldu. İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika'nın teknoloji politikalarının temel özellikleri, savunma ve ilintili kurumlar tarafından yapılan Ar-Ge harcamalarının büyüklüğü, Ar-Ge yapan kurumlar arasında özellikle de temel araştırmalar konusunda üniversitelerin öne çıkan rolü, yeni teknolojilerin ticarileştirilmesinde temsilci olarak yeni firmaların artan katkısı ve endüstriyel teknolojilerin sağlanmasına ilişkin yardım şeklinde özetlenebilir.
Avrupa teknoloji politikalarının evriminde ise önemli unsurlar olarak bin dokuz yüz seksen altıda imzalanan ve bilimin bir Avrupa Birliği sorumluluğu olduğunu onaylayan Avrupa Tek Senedi adlı anlaşmayla araştırma ve teknoloji geliştirmeyi teşvik konusunda Avrupa Birliği'nin rolünü genişleten bin dokuz yüz doksan bir Maastricht Anlaşması bulunuyor. Halbuki o dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nde mikroçip işlemciler, kişisel bilgisayarlar yaygın olarak kullanılmaya ve milyonlarca kişi internete bağlanmaya başlamıştı. Evet, feodalitenin yıkılmasıyla ve yerine ulus devletlerin gelmesiyle sonuçlanan en önemli dönüm noktalarından biri İngiltere'de kullanılmaya başlanan buharlı makinelerdir. Bu dönüm noktası tarihe sanayi devrimi olarak geçecek bir adımdı ve bunu başlatan ve sürdüren Avrupalı devletler oldu. Bu nedenle dünyanın en iyi ağır sanayi markaları Avrupalı devletlere aittir. Örneğin İtalyan Ferrari ya da Alman Mercedes ya da son zamanlarda yükselen değeriyle Fransız Hermes. Fakat bu markaların hiçbirisi dünyanın en değerli on markası arasında değildir. Avrupa dışında birçok ülke sanayi devrimine geç kalmış ve bunun da sonucuyla teknolojide, makineleşmede ve ekonomide Avrupa ile rekabet edememiştir. Ne var ki Avrupalı ülkeler de bilgi çağına geç kalmış ve bu bakımdan Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Japonya gibi ülkelerle rekabet olanağını şimdilik ellerinden kaçırmış gibi gözüküyor.